Bismillahirrahmanirrahim. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem La yu'minu ahadukum hatta yuhibbe li ahihi ma yuhibbu li nefsihi. Sadaka Resulullah. Sevgili Peygamberimiz Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki La yu'minu iman etmiş olmaz. Kim? Ahadukum sizden hiçbiriniz. Hatta ta ki yuhibbe sevinceye dek li ahihi kardeşi için ma yuhibbu li nefsihi kendi sevdiğini, arzu ettiğini, kendisi için istediğini, kardeşi için de istemedikçe, sevmedikçe iman etmiş olmaz. Kıymetli arkadaşlar, hadis-i şerifimiz Buhari ve Müslim'in rivayet etmiş olduğu bir hadis-i şerif ve fiil cümlesiyle başlamakta. La yu'minu. Evet. La yu'minu. Amene yu'minu imanen ve amene yu'minu imanen. Arkadaşlar nefi istikbal la yu'minu. Amene yu'minu imanen mü'minu mü'menun lem yu'min lemme yu'min ma yu'minu la yu'minu. Nefi istikbal müfred müzekker gayb. Evet, ifal babında nefi istikbal dedik. Ehadu evet faildir. Lafzen merfu faildir. Evet, burada merfu alameti gördüğümüz gibi zahiri açıktaki bir zammedir. Fail nedir arkadaşlar? Fail mamili, mamulu merfundandır. Fiil fail cümle, cümlesi cümleyi fiiliye olmakta. Ehadu aynı zamanda muzaf, küm, mahallen mecrur, ehadunun muzafın ileyhidir. Hatta harfi cer arkadaşlar. Hatta e kadar. Burada en gizli hatta en yuhibbe. Çünkü hatta harfi cer fiilin muzari üzerine dahil olabilir mi? Gelemez. Peki nasıl gelmiş burada? Burada gelmesinin sebebi burada hatta'dan sonra en var ve fiil muzari müfret bir isim teviline ne yapmakta? Koymakta. Dolayısıyla hatta en yuhibbe sevinceye kadar, evet sevinceye kadar. Burada hatta harfi cer en gizli bir en, yuhibbe lafzen mensup gizli bir enne nasbedilmiş fiil muzari. Fail nerede arkadaşlar? Faili hüve.
Nereye raci? Ehadu'ya raci. Evet. Yani o herhangi birisi, sizden biriniz sevinceye kadar, sevinceye kadar. Burada fiil muzari enne mastar tevilinde olup hatta'nın evet mahallen mecrur olmuş oluyor. Hatta ve en nuhibbe car mecrur olup la yu'minunun mef'ulü gayri sarihidir. Lam harfi cer. Ahi lafzen ya ile mecrur, lamın mecruru car mecrur mahallen mensup yuhibbenin evet mef'ullehidir. Ahi aynı zamanda muzaf, hi mahallen mecrur ahinin muzafın ileyhidir. Zamirler mebnidir, mahalli i'rab alırlar. Ma isim mevsul arkadaşlar. Neyi sorusunun cevabı neyi sevinceye kadar. Evet, ma isim mevsuldür. Yuhibbe, yuhib, ma yuhibbu. Ma o şey ki yuhibbu seviyor. Kim? Hüve. O kişi. Yine aynı şekilde ehadü raci. Evet, ma isim mevsul dedik. Yuhibbu fiil muzari ehabbe yuhibbu'den ifal babından hüve mahalle merfu fail. Fiil fail arkadaşlar cümlesi fiili olmakta. Ma'nın sılasıdır. Ma isim mevsuldür. Sılasıyla beraber komple arkadaşlar sılasıyla birlikte gördüğümüz gibi komple yuhibbunun neydir? Arkadaşlar mef'ulün bir sarihi olmakta. Ni ma yuhibbu sevdiğini, o kimse sevdiğini, yani o kimse sevdiğini istemedikçe. Lam harfi cer nefsihi derken nefsi lafzen ya ile lafzen kesra ile mecrur. Nefsi aynı zamanda muzaf. Hi mahallen mecrur. Nefsi muzaf iledir. Li nefsi car mecrur olarak yuhibbunun mef'ul lehidir arkadaşlar. Evet. Şimdi gördüğümüz gibi burada tekrar bir çözümlenmiş bir vaziyetteki manasını verirsek la yu'minu iman etmez. Kim iman etmez? İman etmiş olmaz. Ahadukum sizden hiçbiriniz. <clears throat> Sizden biriniz hiçbiriniz iman etmiş olmaz.
Ne zamana kadar? Hangi vakte kadar? Hatta yuhibbe, isteyinceye kadar. Evet, sevince, isteyince. Kim için isteyinceye kadar? Li ahihi, Müslüman kardeşi için isteyinceye kadar. Neyi? Ma, o şeyi ki yuhibbu, istiyor sizden biriniz, li nefsihi, kendisi için. Yani kendisi için istediğini faili başa koyarsak, hiçbiriniz kendisi için arzu ettiğini, istediğini Müslüman mümin kardeşi için de arzu etmedikçe, yani edinceye kadar, etmedikçe demek iman etmiş olmaz buyurdu sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Rabbim bizleri de gerçek imana, kamil imana eriştirsin inşallah. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.